Görmedim hiçbir zaman dürüstlüğü Ama dürüstlükten çok kaybettim Ben her şeye kafa tutmadan önce ha. Her şey bana kafa tutmuştu ben gördüm <laughs> Anladım ya fayda etmiyor bir şey Engel ah, olamıyorum görüyorum peygam hey, okay. Okay. Ya kendimle konuşmak istedim çok şey Açarım ağzımı yıllarım gözüme Ne benim ki bütün bu oyunum Eski yılanlarımı kırdım konum Bu da alıyor alıyorken sade kaldı buldum Kafan seni dağıtmadan sen onu dağıt Kalbin yerinden çıkacak hadi biraz rahatla Benim şeyleri ben de öldüremiyor ama yok evet, Başa çıkamadım oraya olanlar Avutsun daha neler Avutsunlar beni avutabilirseler onlar Tek sanmam, hiç sanmam Elimi çektim altından taşım Kurtuldu ezilen parmaklarım Anladın mı de